Bu proje için çok heyecanlıyız. Ee, yelkencileri bu Boğaz'ın güzel manzarasında buluşturmayı diliyoruz. Boğaz'da yarışmak bir ayrıcalıktır. Bunu yelkenciler çok iyi bulur. Yılda birkaç kere ancak yapılabilen yarışlardır. Ve elde edeceğimiz gelirle ihtiyaç sahibi çocuklara destek olmak hedef olduğumuzu belirtmiştim. Ve bu muhteşem manzarayla hayalimizi e, gerçek kıl. Ülkemizde yaklaşık e, Lions tarafından depremden sonra doksan dokuz ve altı Şubat depremlerinden sonra yaklaşık doksan dokuz depreminde iki buçuk milyon dolar yardım sağlandı. altı Şubat depreminde de altı milyona yakın e, destek sağlandı.
Efendim, yer küresinin yüzde yetmiş birini kaplayan denizlerdeki yaşamın ve doğal dengenin korunması da bizim hedeflerimiz arasında. İnsanların ve insanlığın denizin nimetlerinden daha fazla ve sürdürülebilir yarar sağlamasına, denizin stratejik önemiyle denizcilik konusunda toplumsal bilgi ve bilincin gelişmesine katkıda bulunmak ve nihayet ülkemize, insanlara ve insanlığa hizmet etmektir bu kulübün amacı.
Türkiye'deki e, yat sınıfındaki ve e, spor bot sınıfındaki teknelere açık bu yarış.
Dünya denizcilerden oluşsaydı ne savaşlar kalırdı, ne açlık kalırdı, ne de mutsuz insan olurdu. Keşke hepimiz denizci olabilseydik.
Teşekkür ederim.
Bozmayalım.
Başından beri biz çok heyecan duyuyoruz böyle bir şey organize etmekten dolayı. Çünkü İstanbul Boğazı gerçekten çok e, nadide bir parkur e, yelkenciler için. Tabii İstanbul Boğazı'nın birçok özelliği var. Bu sadece yelken açısından söyledim. Birincisi e, burayı e, dünyaya da tanıtabilme imkanına sahip olacağımız için çok mutluyuz. İkincisi e, Lions olarak aslında biz bu yelken konusuna, daha doğrusu denizciliğin geliştirilmesi konusuna girdiğimiz için de çok mutluyuz. Hani altmış yılın üzerinde e, denizciyim. E, ama bu yelken yarışı ilk defa yapılacak bir şey. Dolayısıyla çok heyecanlıyım. Ekip de çok heyecanlı. Camiasında da çok ilgi duyulan bir konu oldu. E, o yüzden gerçekten biz çok mutluyuz. Bu heyecanı da paylaşabildiğimiz için mutluyuz. Ön görüşmelere baktık. Dedik ki biz ellinin üzerinde tekneyle bu yarışa katılırız. Bugün Marmara Yelken Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı yetmişi bulacak dedi. Ee, bir kere ben ilginin büyük olacağına inanıyorum. Yani bir sosyal sorumluluk tarafı da var işin ve bu bizi çok heyecanlandırıyor. Biz bu gelirle e, çocuklarımıza bir takım imkanlar sağlamayı arzu ediyoruz. Ama tabii yalnız şey değil. Mesela kreş yapıyoruz. Tamam, bu çok güzel bir etkinlik. Biz istiyoruz ki hem çocuklarımıza hizmet edelim, destek verelim, hem de onlara denizi daha çok sevdirelim. Türkiye maalesef bu kadar denizlere sahip olmasına rağmen denize arkasını dönerek oturmaya alışmış bir ülke. Biz denizlere bakmıyoruz, denizlerden yeteri kadar yararlanmıyoruz. Denizler sadece balık demek değil, hani oradan çıkacak balığı yemek değil. Denizde o kadar çok nimet var ki.
Marmara Yelken Kulübü ev sahipliğinde yapılacak bu yarışta e, yıllardır, e, altmış yedi yıldır e, bu yarışta tecrübe sahibi olmuş kulübümüzde e, organizasyonlar şu şekilde yapılıyor. E, bu yarışta gençler sınıfı ve yetişkinler yer aldığı için öncelikle yarış öncesinde e, kulübümüzde eğitimler veriyoruz bu kişilere. E, daha sonra parkuru tanıtıyoruz, yarış parkurunu tanıtıyoruz ve e, bu yarış sırasında da gençlerimizin, katılımcıların e, donanımlarını temin ediyoruz. Sonra e, kupa töreni kulübümüzde yapılıyor. E, çünkü bu tür yarışlar üç aşamalı, üç ayaklı düşünebilirsiniz. Birincisi eğitim, ikincisi e, yarış, e, üçüncüsü de medya ile olan ilişkiler. Medya ile olan ilişkileri kupa töreni diye burada tanımlarsak, o yarışçıları, sporcuları motive eden, e, bir sonraki yarışa heyecan e, yaratan bir e, etkinlik oluyor. Bunların hepsi bu yarışta yer alacak. yirmi beşi Pazar günü de e, bu kupa törenini kulübümüzde yapacağız inşallah. Eşi benzeri olmayan bir parkurda yapılıyor. E, bu e, Boğaz'ın e, Hemen e, ilk e, başlangıcı diyebileceğimiz güneyde e, Çırağan Oteli e, civarında başlıyor ve e, köprülerin altından geçerek üçüncü köprüye yaklaşarak e, parkurun ilk e, yönü tamamlanıyor, kuzey yönü tamamlanıyor. Daha sonra da geri dönüş, e, aynı güzergahta geri dönüş yapılıyor. Bir üç saat civarında sürüyor bu yarış. Bu yarışın özelliği e, her sene Boğaz'da e, beş altı yarışa izin veriliyor. Bu izin alan e, yarışlardan biri olduğu için e, basının da büyük ilgisini çekiyor. E, katılımcıların da öyle ilgisini çekiyor.
Yarışmayla hedefimiz e, ihtiyaç sahibi çocuklara destek olmak, oradan elcem gelirle. Aynı zamanda denizciliğe ve denizci e, denize dikkat çekmek istiyoruz. Farkındalık yaratmak istiyoruz. Daha çok denize e, ve deniz sporuna ilgiyi arttırmak istiyoruz bu yarışla. E, Birçok katılımcı olacak bu yarışmaya e, ve çok heyecanlıyız. <laughs> Lions olarak düzenlediğimiz Uluslararası Lions yüz on sekiz T Federasyonu olarak düzenlediğimiz bu yarışı Marmara Yelken Kulübü işbirliğiyle yapıyoruz ve büyük heyecan duyuyoruz bu yarışma için. Hem çocuklarımıza katkı sunacağımız için. Zaten Lions her türlü toplumun ihtiyaçları doğrultusunda çözümler üretmekte ve projeler üretmekte. Katılım çok olacağını düşünüyorum. Çünkü bu Boğaz yarışları çok özel bir yarıştır. Yurt dışından da çok ve takip edilen yarıştır. Ee, yine bu camiayı takip eden zaten herkes bu Boğaz yarışını katılmayı arzu edecektir yelkenciler ve yelkene gönül vermiş e, yarışçılar. E, Boğaz gerçekten çok özel bir parkur. Yani iki kıtayı birleştiren muhteşem bir manzarada yapılan bir e, yarış. Ee, yine yaptığımız e, çocuk kreşleri oluyor ya da deprem bölgesindeki çocuklara destek veriyoruz. Bunların sayısını arttırmak istiyoruz.
Burada yarı profesyonel, profesyonel ve çok tecrübeli ekipler yarışıyor. Dediğim gibi Boğaz yarışı çok özel bir yarış. Dünyada hiçbir yerde yok. Çok güzelliklerinin yanında zorlukları da var. Akıntılar var, e, taktikler var. İki tarafta kıta sahanlığı, kara var, kısıtlamalar var vesaire. Dolayısıyla çok zor bir yarış, çok zevkli bir yarış, çok güzel bir yarış. I R sıfır grubu da en e, iddialı teknelerin yarıştığı bir grup. Orada yarışacağım. Ekibimiz hazır. Lions'la birlikte başarılı bir yarış yapmayı planlıyoruz inşallah. Şimdi aslında bu gerçekten süper bir fikir. Engelli çocuklar yeni başlayan e, ekonomik e, Sıkıntıları olan çocukların desteklenmesi, oraya paralarının aktarılması çok güzel bir fikir. Hem o çocukları denize, yelkenciliğe alıştırmak adına, hem onların ihtiyaçlarını karşılamak adına gerçekten tam bir sosyal e, hareket olacak. Bence çok doğru bir hareket, çok güzel bir hareket oldu. Vallahi hepimiz yarışmaya kazanmak için başlıyoruz başta. Ama şöyle söyleyeyim, yani yarışın son düzlüğünde bile en önde giden tekne arkada kalabiliyor. Yani hepimiz kazanmak için yarışıyoruz. Ama dediğim gibi burada özellikle yat yarışlarında mümkün değil. Kimin birinci olduğunu söylemek mümkün değil. En arkada tekne bile birinci olabiliyor.